Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzdan yepyeni fotoğraflar geldi ve yepyeni görüntülerini Instagram hesabından paylaştı. Ben de görür görmez anında sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.